Fenerbahçe'nin bana sorarsan en yanlış transferi Umut Nayır. Şimdi Umut Nayır düz bir oyuncu. Umut Nayır fiziğiyle oynayan bir oyuncu. Umut Nayır'ı hiç oynatmazsan çok ciddi ihtiyaç duyduğunda Umut Nayır'dan randıman alamazsın. Yani şimdi burada 3. santifor ve çok az görev yapıyor.
Durumunda, evet.
O böyle oynamadıkça oynamadıkça o fizik, çünkü onun özelliği pres yapması, vücut vücuta temaslarla o tarzını kaybetmiş. Dün gördüm mesela.
Hep o ritmini yakalaması gerekiyor yani.
Ya faul yapıyor ya top kaybediyor.
Oynaması gerekiyor.
Tabii ama şimdi böyle 10 dakika oynamakla Umut Nayır'dan faydalanamaz. Diyeceksin ki öbür tarafta Batshuayi var.
Fenerbahçe olmuş bir takım. Yani artık takım olmuş.
Tabii, şimdi şöyle bir şey var Alp'cim. Şimdi bir takım eğer teknik adam tuhaf işler yapmıyorsa, mesela İsmail Kartal bir 11'i kurdu ligde.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Mesela hep söylüyorum, o defans bloğunu önde çizgi halinde tutarak rakiplere pozisyon verme şeyi yok geçen seneki.
Yok. Yok.
Bunlar hepsi doğru şeyler.
Kesinlikle.
Ama iyi bir kadro, kaliteli bir oyuncu kadrosunun oynadığı rakipler bu kadroya hasara uğratacak rakipler değil. Bak diyorum ki senin bu kadar çok maç kazanman mutlaka başarı. Ama oynadığın rakipler bugünkü bu kadro gücünden çok uzak. Fenerbahçe bugüne kadar oynadığı rakiplerden hep fazla. Benim için test maçı en önemlisi mesela Beşiktaş deplasmanı. Şimdi Beşiktaş o maçta her şeyini ortaya koyacak. Bu prestijini kurtarmak için kötü gidişini kendisi.
Evet.
Bu maç zor. Trabzon zor. Adana Demirspor deplasmanı zor. Ve Galatasaray. Bu dört tane takımla oynamadı Fenerbahçe.
Evet.
Onlardan sonra gerçek görüş şeyimizi söyle.
Ekrana da
Ama gidişat iyi, bak ona bir şey demiyorum.
Kesinlikle.
Yanlış anlaşılmasın.
şimdi ilk rakip Siltaş Yapı Pendikspor deplasmanda Pendik Stadında 29 Ekim'de oynanacak maç. 4 Kasım'da Trabzonspor maçı iç sahada, sonra 9 Kasım'da Ludogorets mücadelesi deplasmanda dedik. Adana Demirspor maçı yine deplasmanda 12 Kasım'da ve VavaCars Fatih Karagümrük maçının tarihi 26 Kasım gelecek. 5 maç bu şekilde Fenerbahçe'de.
Yani
Bizim gerçek test etmemiz için bu maçları görmemiz lazım.
evet.
Onu söylemek.
Evet.
Bu sezon oluşturduğu yepyeni kaliteli kadrosuyla, rekorlar kırarak, 18'de 18 yapan Fenerbahçe, yoluna kayıpsız ilerleyerek, yarıştığı bütün kulvarlarda kupalara talip. Sezon başında teknik direktör İsmail Kartal ile birlikte yeni bir yapılanmaya giden, transferde gelir gider dengesini başarıyla yöneten Kanarya, saha sonuçlarıyla bunun karşılığını aldı. Ancak, engellerle dolu uzun maratonda, ihtiyaçlar doğrultusunda, yönetim ve teknik ekip, devre arası için transfer planlaması yapıyor. Hasret kaldığı, şampiyonluk hedefiyle, alternatifli bir kadro kurulmasına rağmen, stoperde sıkıntı çıktı. Yeni transferler, Becao ve Djiku'nun uyumu, başarıyı getirse de, iki yıldızın alternatifi kalmadı. Luan Peres ve Serdar Aziz'in sakatlıkları sonrasında, kulübede sadece milli futbolcu Samet Akaydın kaldı.
Peres ve ameliyat olan Serdar'ın uzun süre oynayamayacak olması, Fenerbahçe yönetimini harekete geçirdi. Ocak ayında, transferde öncelik stoper bölgesine verilecek. Tek alternatif kalan Samet'in yanı sıra, Jayden Oosterwolde'nin de, o bölge için düşünülebileceği öğrenildi. Teknik direktör İsmail Kartal, Samet Akaydın'a güvense de, 3 stoperle yola devam edilemeyeceğini düşünüyor. Yoğun maç trafiğinin ortaya çıktığı bu dönemde, transfer dönemi de yaklaşırken, yönetim, İsmail Hoca ile bir toplantı yapacak. Toplantıda geniş bir stoper listesi hazırlanacağı ve listenin belirlenmesiyle, futbolcular ve kulüpleriyle masaya oturulacak. Perşembe günü oynanan, Konferans Ligi'ndeki Ludogorets maçının ardından, stat'tan sekerek ayrılan Alexander Djiku'dan da, kötü haber geldi. Çekilen MR'ında, 5. metatars kemiğinde, non-deplas kırık tespit edilen oyuncunun, ciddi bir sakatlığı olmasa da, pazar günü oynanacak Pendikspor maçında, forma giyemeyeceği öğrenildi. Bu karşılaşmada, Djiku'nun yerine Samet Akaydın görev yapacak. Sarı lacivertlilerde, bu çalışmalar yürütülürken, gündeme sürpriz bir isim geldi. Öncelikli olarak düşünülen oyuncu, Trabzonspor altyapısında yetişen ve geçen sezon başında, Hollanda devi Ajax'a transfer olan, genç futbolcu Ahmet Can Kaplan. 9,5 milyon euro bedelle, Ajax'a transfer olan 20 yaşındaki genç yetenek, yaşadığı sakatlık nedeniyle, uzun süre forma giyememişti. Sakatlığını atlatan ve yeni yeni toparlanan ve Ajax'ın ADO Den Haag ile oynadığı karşılaşmayla sahalara geri dönen, yıldız stoper için, Fenerbahçe yönetiminin, devre arası için harekete geçtiği belirtildi. Şu anda, Ajax'ta forma şansı bulmakta zorlanan 20 yaşındaki stoper için, Sarı Lacivertlilerin, yarım sezonluğuna, kiralama teklifinde bulunacağı öğrenildi. Kanarya'nın, böyle bir hamle yapmasındaki ana etken ise, Serdar Aziz ile Luan Peres'in uzun süren sakatlığı ve oluşabilecek başka nedenler. Teknik direktör İsmail Kartal'ın, Samet Akaydın ile birlikte Ahmet Can Kaplan'ı, rotasyonda kullanmak istediği belirtildi. Ancak, Ajax'ın bu transfere onay verip vermeyeceği bilinmezken, oyuncunun kiralık alınması ve gelecek sezona hazır olması sağlanması açısından, Hollanda ekibinin ikna olabileceği belirtiliyor. Fenerbahçe, UEFA Konferans Ligi 3. maçında, Bulgaristan ekibi Ludogorets'i 3-1 yenerek, puanını 9'a yükseltti ve grubunda liderliğini sürdürdü. Sarı lacivertlilerde, 2021 yılında kadroya katılan İrfan Can Kahveci, Ludogorets karşısında, 100. maçına çıktı. 28 yaşındaki futbolcu, maçın 62. dakikasında, Tadic'in yerine oyuna girdi. Kanarya'nın, Belçikalı golcüsü Michy Batshuayi de, Avrupa'da gollerini atmaya devam ediyor. Bu sezon, ligde fazla forma şansı bulamamasına rağmen, Avrupa'da takımın gol yollarında, en fazla süre alan 30 yaşındaki golcü, 6 kez ilk 11'de görev aldı ve 4 gole ulaştı. Ancak, Batshuayi'nin bu form durumunda alternatif olması zor görünüyor. Çok koşmasına rağmen, takımdan kopuk oynaması, bir isim eksik görünmesine yol açıyor, gol atmasına rağmen. Slovenyalı orta saha oyuncusu Miha Zajc, bu sezon ilk golünü attı.
Sezon başında transfer süreci nedeniyle, yeterli çalışma şansı bulamayan 29 yaşındaki futbolcu, form tutmakta ve forma giymekte zorlandığı görüldü. Tecrübeli futbolcuda, inanılmaz bir gerileme var. Fenerbahçe'de, teknik direktör İsmail Kartal, karşılaşmaya, büyük rotasyonlu kadroyla çıkarken, önceki maçların aksine, düşük vitesle başladı. Bunda rakibin sürekli, uzun toplarla oynaması ve merkezi iyi kapatmasının etkisi de vardı. Ayrıca, Zayk ve Crespo'nun, orta sahada, eski futbollarının altında kalması ve yük Tadic'in omuzlarına kalınca, kısır bir ilk yarı izledik. Teknik direktör İsmail Kartal'ın en büyük yanlışı, orta sahanın en iyisi olan Fred'i, oyundan çıkarmak oldu. Bu dakikadan sonra orta saha düştü. Bulgar ekibinin daha baskılı olduğunu gördük. Sonrasında ise, İrfan Can ve Szymański'nin ağırlığını koymasıyla toparlandı ve kalite kazandı. Çok iyi oynamadığı bir karşılaşmayı, yıldızlarıyla kazanmasını bildi. Sarı lacivertliler her şeye rağmen, Konferans Ligi'nde de galibiyet serisini bozmadı. Gerçekten, hem lig, hem de Avrupa'da, küçümsenmeyecek bir gidişat var, ancak, dün geceki maçta, kopuk kopuk bir görüntü sergilendi. Ataklarda devamlılık yoktu, etkinlik sınırlıydı. Bilhassa rakibin geriden riskli paslarına itibar etmeyip uzun toplarla çıkması, beklenen hücum presini de gündeme getirmedi. İkinci yarıya biraz daha tempolu ve etkili bir başlangıcı yapıldı. Ve ikinci gol de geldi. Bu arada, ikinci goldeki atak olgunlaşırken Tadic'in, Oosterwolde'ye attığı pas, gerçekten seyredilmeye değerdi. Bu karşılaşmada, hep övdüğümüz sistemi pek göremesek de, oyuncu kalitesi belirleyici oldu. Bu kadar üst üste, maç kazanabilen bir takımı, tebrik etmek şart. Şimdi yeniden lige dönme zamanı.